Sen gelmiştin amına koyayım. Kanka sen 2-3 bölüm önce gelmiştin değil mi?
Evet abi.
Yarak gibi bir hikayem vardı evet. Hatırlıyorum. Şimdi ne anlatacağım?
Bir staj hikayesi. Staja gittiğimiz zaman otelde olan bir hikaye.
Amına koyayım bir türlü mezun olamadın ya.
<laughs> Bitmiyor amına.
Bir kurtulamadık senin şu okul hikayelerini.
Vallahi ama aslında güzel bir hikaye. Komik yani. Abi biz otelde staj görüyorduk. Şimdi ben meydancıydım otelde. Ayrıca bir de HK vardı. HK'da çalışanlar. Biz 4-12 çalışıyorduk. Saat gece 12. Bizim bir arkadaş var talepçi. Yani otelin isteyenlerin isteklerini götürüyor yürüyerek. Saat gece 12, 50 tane talep bırakmış daha. Daha 50 tane talebi var. İşte hepimizi topladılar falan fistan. Dedi bu talepleri bitirin dediler. Abi çocuk verdiklerini de yazmamış. Biz de ne gördüysek aldık götürdük. Bir oda var abi. Odaya ben gittim ilk. Çaldım. Bunu istemişsiniz dedim. Kadın dedi getirdiniz. Benden sonra bir tanesi gitmiş. Çalmış. Demiş getirdiniz. Kadın, adam, çocuklar falan hepsi içeride yatıyor. Sonra bir tane daha gitmiş. Yine demiş getirdiniz. Adam deli olmuş, resepsiyona gitmiş. Resepsiyona gitmiş şikayet etmeye. O arada bir tanesi de girmiş. Bu sefer çalmış çalmış açmamış. Kadınla çocukları içeride oturuyor. Artık sesten. Bu sefer de pası vurmuş girmiş. Pası vurunca kadın da demiş eşya malzemeniz var bırakabilir miyim diye. Kadın demiş köşeye bırak. Bu sefer abi adam gelmiş. Bu sefer ne deli oldu. Bu sefer resepsiyona gitmiş. Demiş içeride tek karım var. Karımı da mı sikeceksiniz amına koyayım demiş. <laughs> Ondan sonra gittik abi. Öbürsü gün müdürler geldi. Bağırdı işte, çağırdı. Siz bir odaya 15 defa mı giriyorsunuz amına koyayım falan fistan. Bize bir ton bağırdı. Abi hepimiz de bir deli olmuşuz. Çocuğu duvardan duvara vuracağız. Ondan sonra komple otelin müdürü geldi. Geldi bizi köşeye çekti. Bu 5 defa odaya giren hanginiz lan dedi. Abi hepimiz 5 kişiyi de dizdi oraya. Dedi beşinizin de amına koyayım lan hepinizin dedi. Niye abi müdürüm dedik. Dedi 5 odaya da 10 defa girilir mi? Dedi hadi girdiniz amına pasla niye giriyorsunuz? Diyor karnını mı sikeceksiniz amına koyayım.